Çamaşır kurutma cihazının iç temizliği nasıl yapılır adlı içeriğimize hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Bu işlemi Vestel KM 9701 üzerinde yapacağız. Ürünün tüm güç ve gider bağlantılarını çıkardık. Sökebileceğimiz şekilde kendimize göre ayarladık. Sökme araç gereçlerini hazırladık. Sökme işlemimizi bu tür 20T alyan yıldız uç ile gerçekleştireceğiz. Demir bölümün çivileri ile plastik bölümün çivileri birbirinden farklı. Ayrıca bir karışıklığa meydan vermemek için hangi burmalı çiviyi nereden söktüysek tekrar aynı tür burmalı çiviyi aynı yerine takmak için sökeceğimiz yerlerin şablonunu çizip söktüklerimizi buralara yerleştirebiliriz. Arka kapağı tırnaklarından ayırarak çıkarıyoruz. Kapağın iç tarafı bu şekilde. Ön hava alma yerinin arkadaki pervanesi. Cihazın yan kapaklarını söküyoruz. Bu kapaklarda 3 ayrı burmalı çivi bulunuyor. Bu yatay çivileri ben söktüm ama bunları sökmeye gerek yok. Üst kapağı bu tırnaklardan hafifçe geriye esneterek çıkartıyoruz. Cihazın içine üstten bakalım. Gözümüzü korkutan bir durum gözükmüyor. Ön gösterge parçasının 3 çivisinden birini görüyoruz. Bu yan kapakları sağa sola açabilmek için cihazın üst iskeletini tutan bu burmalı çivileri söküp tekrar yerine takıyoruz. Yan kapakların altında birer adet burmalı çivi mevcut. En büyükleri de bunlar. Bu yan kapakları bu şekilde kaydırıp çıkarabilmek için gösterge parçasının çivilerini de sökmek gerekiyor. Önce atık su haznesini çıkaralım. Sonra atık su haznesini çıkardığımız yerdeki 20 numara çiviyi söküyoruz. Sonra bu ön gösterge parçasının bu çivilerini sökelim. Sonra bu gösterge parçasını yukarıya iterek tırnaklarından çıkaralım. Sonra yan saç kapağımızı çekiştirerek çıkaralım. İçinde gözümüzü korkutan bir toz yok. Böyle bir içerik seyretmiş olabilirsiniz. Bizimki 2021'den bu yana kullanılan 3 yıllık bir cihaz. Bu belki ilk kurutma cihazlarından olup belki de 10 yıllık hiç bakım yapılmamış. Cihaza yakından bir göz atalım. Açmışken temizliğini de yapalım. Şöyle baktığımızda çok aşırı bir toz yok. Şurada bir toz yumağı var. Bu da muhtemelen bir defasında süzgeci takmayı unutmuştuk. Ondan oluşmuş. Süzgeçleri her defasında denetlemek şart. Belki de buraya sarılan tozlar da süzgeci unuttuğumuz zamandan kalmış. Şu bölüm de eşanjörün bulunduğu bölüm. Şimdi de cihazın sol kapağını sökelim ve temizliğimizi yapalım. Burası cihazın sağ yüzü.
Önce cihazın kabaca tozunu çekiyorum. Burası da cihazın sol yüzü. Burasını da çekiyoruz. Şimdi de Kiwi'nin bu üfleme cihazı ile içindeki tozu alıyoruz. Tam temizleme sonucunda yerde biriken tozlar. Aşırı bir toz oluşmadı. Sağ sol kapakları takarken önce kapaklardaki bu tırnak yuvalarını kasadaki bu tırnaklara geçiriyoruz. Kapakları yerine öyle takıyoruz. Sonra da bu tırnaklara bu yuvaları takıyoruz. Az önce anlattığım gibi yan kapağın yuvalarını kasadaki tırnaklarına geçirip üst tırnağa dikkat ederek bu alt yuvaları da kapağı iterek oturtuyoruz. Sonra da alt tarafın sabitleyici burmalı çivilerini takıyoruz. Diğer sol kapağı da aynı şekilde yapıyoruz. El sertliğinde sıkmanız tavsiye edilir. Sağ ve sol kapakların alt sabitleme çivilerini taktık. Şimdi de bu ön gösterge parçasının şu tırnaklarını şu yuvalara geçirerek oturtuyoruz. Bu şekilde tamam. Bu aralık üretimsel bir aralık olup tasarımsal bir boşluk. Parça delikleri bu şekilde birbirlerine tam denk geldiği zaman parçalar oturmuş demektir. Gösterge parçasının 3 burmalı çivisinden bir tanesi olan kesik uçlu çiviyi atık su haznesinin bulunduğu bu bölüme takıyoruz. Diğer iki tane kesik çiviyi de bu bölümlere takıyoruz. Mümkün olduğunda bir sertlikte, en fazla iki sertlikte sıkınız. Bu bölüm bu şekilde tamam. Cihazı dikey konuma getirdik. Şimdi arka tarafını temizliyoruz. Kazanın tamburun şurasında da şöyle bir şey fark ettim arkadaşlar. Tamburun deliklerinden geçerek buraya bir bağcık dolanmış. Bu da detay bir durum. Cihaz boş çalıştığında bile böyle bir ses duyarsanız böyle bir sorun yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi bu ayakkabı bağcığını buradan çıkaralım. Şimdi üst kapağını takalım. Üst kapağı takarken şurada fitiller var. Kapağın uç kısmının bu fitilleri kavrayacağı şekilde takmamız gerekiyor. Aynı zamanda kapağın bu tırnaklarını da bu yuvalara tam oturtmak gerekiyor. Kapağın bu yan taraflarında ve arka taraflarında da tırnakları var. Bunlara da dikkat edeceğiz. Üst kapak da bu şekilde tamam. Bunları bu bölümlere takıyoruz.
Bu ucu kesik burmalı çivileri sacın alt kısmına boydan boya görüntüdeki gibi takıyoruz. Yine tırnaklarına dikkat ederek arka kapağı takıyoruz. Plastik zemine takılacak çiviler kesik uçlu olup demir zemine takılacak çiviler ise sivri uçlu. Yani demir tabanlara bu çivileri takıyoruz. Plastik tabanlara da bunları takıyoruz. Şimdi de yan kapakları, sacları takıyoruz. Bunlardan en küçük ve incesini en üste takıyoruz. Hemen altına bunu takıyoruz. Alttaki iki deliğe de şu kesik uçluları takıyoruz. Burayı da diğer bölüm gibi takıyoruz. Bu şekilde işlemimiz tamam. Şu köşelerde tümseklikler oluşursa içten tırnakları oturmamış demektir. Birleştirme parçasını oturttuk, teraziledik. Atık su haznesini takalım. Ön kapağımızı takalım. Zorlamadan tırnakları yuvalarına takıyoruz. Bu şekilde cihaz kullanıma hazır. Birazdan eşanjör temizliği yapacağız. Bu eşanjör temizliğinin nasıl yapıldığını da sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Bu şekilde tamam. Şimdi denemesini yapalım. Evet, şöyle açalım. Işığımız yandı. Başlatalım. O tık tık sesimiz de gitmiş oldu. Başka içeriklerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.